Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle Camtasia Studio 8 dersiyle daha beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün videonun başına ve sonuna efekt ekleme. Yani güzel efektler. Şimdi import media geliyoruz veya buradan başka bir şeye de atabilirsiniz buradan. Ben şuradan çektiğim videolardan ne diyeyim, şunu alalım. Bunu aç diyoruz ve buraya geliyor. Bu videomuzu aşağı taşıyoruz arkadaşlar. Uzun bir video. Bunu tabi kısaltacağım ben. Tamam diyoruz. Kısaltsam mı ki? Çok uzun mu ki? Yo, uzun da değil. Fazla uzun da değil ama biraz kısaltalım şöyle. Şöyle kısaltıyorum biraz. Evet, şöyle iyiyim. Tabi buradan transitions var arkadaşlar. Buradan istediğiniz efekti koyabilirsiniz. Mesela şöyle var. Bunun üzerine çift tıkladığınızda da şöyle bunu görüntülenebiliyor. Şöyle oynatalım bir. Şöyle güzel geçişler. Dönerek şöyle. O güzelmiş ama ben en çok kullandığım şu videonun başında bunu kullanıyorum. Sonunda da şöyle hangisiydi o, aşağı taraflarda bulanıklı işte. Ha, şu. Şu glow'u kullanıyorum. Böyle. Bunu arkadaşlar şöyle sürükleyebiliyoruz. Şöyle. Tamam diyoruz bunu da. Son tarafını şöyle çekebiliyoruz. Böyle istediğiniz kadar böyle. Mesela şöyle olsun. Ta baştan sona. Pardon, bunun sesini kısmayı unutmuşum tabi. Şöyle sesini kısalım. Şöyle baştan sona kadar böyle yavaşça yavaş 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 yavaş. Böyle hop geliyor. En sonunda netleşiyor yani. Bunu tam son bir saniye de olabilir. Sonra başka şu audio demişiz, tekrar şuraya basalım. Sonra da bunu ekleyelim. Bunu da biraz şöyle uzatmış gibi yapalım şöyle. Son tarafına da bunu getirelim şöyle. Böyle yavaş yavaş gidiyor. Hop gitti. Böyle arkadaşlar efektler nasıl eklenir onu gösterdim. Ayrıyetten bir de zoom. Zoom'a bakabilirsek şöyle zoom yapmayı. Şuradaki Apply Smart Focus'a geliyoruz arkadaşlar. Veya videonun başına şöyle gelelim. Videonun şöyle başına gelelim arkadaşlar. Ne tarafa zoom yapmak istiyorsak şöyle küçültelim şuradan. Pardon, şunu aynı yapıyoruz. Şu tarafına doğru şöyle. Şu köşesine mesela zoom yapabiliriz. Oha diyorum şöyle. İkonun olduğu tarafa şöyle zoom yapabiliyoruz. Bunu da tam burada bırakabiliyoruz yani. Şöyle videoyu şöyle yapalım.
Şu son taraflara değil de tam şunun başında şöyle. Buna şöyle yapıyoruz. Ve video başlarken şöyle tam sol zoom yapmayı da burada göstermiş olalım. Hop şöyle yapalım ha. Tam şunu da şöyle etiketlediğimizde evet. Zoom yapmayı da böyle gösterdim arkadaşlar. Normalde zoom yapmak için ayrıyetten bir ders videosu daha çekecektim ama şimdilik böyle oldu. Şunu şuradan silelim. Evet, şu şöyle kalsın. Bunu buraya ekleyelim. Böyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle kulaklığım geldi. Şu an kulaklığımdan çekiyorum. Zaten onun videosunu da çektim. Bundan sonra gelecek zaten. Veya bundan önce de gelebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve kalın sağlıcakla diyorum.